İstanbul'un canlı ve tarihi şehrinde Elif Kaya, birçoğunun rüya gibi bir evlilik olduğuna inandığı şeyi yaşadı. Sekiz yıl önce turizm sektöründe başarılı bir iş adamı olan Cem Kaya ile evlendi. Gerçek aşkı bulduğuna inanıyordu. Boğaz boğazına bakan Bebek mahallesindeki zarif bir evde rahat bir hayat paylaştılar. Yetenekli bir iç mimar olan Elif, kariyerini ustalıkla dengelerken Cem mükemmel bir koca gibi görünüyordu. Özenli, kendini adamış ve her zaman onu şaşırtmaya hazır. O kusursuz evin duvarlarının arkasında ama Elif bir şeylerin değiştiğini hissetmeye başlamıştı. Bir zamanlar gününün her ayrıntısını paylaşmak için hevesli bir şekilde olan yüz, daha ayrılmıştı, çalışma mesajları çoğalmış gibi görünüyordu ve geceleri beklenmedik toplantılar sık görüldü. Şüpheli olmasına rağmen Elif bu değişiklikleri kocasının talepkar mesleğinin stresine atfetmeyi tercih etti. Bir gece, akşam yemeği hazırlarken Cem, yatırımcılarla son bir toplantı yapacağını söyledi. Doğrudan Elif'in gözlerine bakmaktan kaçındı ve ilk kez sivilcesinde soğuk hissetti. Yine de gülümsedi ve ortaya çıkmaya başlayan düşünceleri bastırarak iyi şanslar diledi. Saatler sonra Elif, şehir merkezindeki bir çamaşırhaneden bir elbise almaya gitti. Görevliyi beklerken tuhaf bir şey dışarıda dikkatini çekti. Cem'in arabası iyi tanıdığı bir kafeteryanın önüne park edildi. Elif'in kalbi kovuldu. Merak ve içgüdüye dayanarak kimin ayrılacağını görmek için gizlice beklemeye karar verdi. Birkaç dakika sonra gördüğü şey hiç hayal etmediği şeydi. Cem, genç ve zarif bir kadın eşliğinde arabadan çıktı. Omuzlarının üzerine düşen siyah saçlarla tezat oluşturan canlı kırmızı bir elbise giydi. Gülüyorlardı ve başka bir arabaya girmeden önce yüz belinin etrafında tuttu ve onu öptü. Sahne Elif'in kalbine doğrudan bir darbe gibiydi. Etrafındaki her şey durdu. Yıllar boyunca inşa ettiği güven çökmek üzereydi. Kafa karıştı ve öfke ve inançsızlık karışımı tarafından alınan Elif, onları takip etmeye karar verdi. Adrenalin güvenli bir mesafe tutarken damarlarında koştu. Hatta şehrin gizli bir mahallesinde lüks bir otel sürdüler. Kapıcı onları almak için kapıyı açtığında Elif cevaplara ihtiyacı olduğunu biliyordu. Arabanın içinde yakındaki bir caddeye park etti. Verdiği kararın ağırlığını hissetti. Korku ve acı onu tüketmesine rağmen Elif sadece eve gidip hiçbir şey olmamış gibi davranamayacağını biliyordu. Elif, kalbinin o kadar güçlü olduğunu hissetti ki arabanın sessizliğinde yankılanıyordu. Gözyaşları gözlerinden fırladı ama yuvarlanmalarına izin vermedi. Henüz değil.
Derin bir nefes aldı ve yüzlerce izlerken kontrolü kurtarmaya çalıştı ve kadın otelin cam kapılarını geçti. Girişin zarafeti, içinde oluşan fırtına ile tezat oluşturuyordu. Basitçe dönebilir, hiçbir şey görmediğini ve uygun bir açıklama beklediğini iddia edebilirdi. Ama içinde bir şey onu engelledi. Yıllarca süren güven, sevgi ve özveri artık cam gibi kırılgan görünüyor. Çok fazla düşünmeden Elif arabadan çıktı. Basit siyah elbisesi, bir zamanlar zarafetin bir sembolü, şimdi savunmasızlığının acımasız bir hatırlatıcısı gibi görünüyordu. Otel resepsiyonuna yürüdü. Her adım kararlılık ve umutsuzluk karışımı. Tezgaha geldiğinde, resepsiyonist ona kibar bir gülümsemeyle aldı. Ancak zar zor geri ödeyebiliyordu. "İyi geceler bayan, ona nasıl yardım edebilirim?" diye sordu, nazik. Elif etrafına baktı, olmasalar bile tüm gözlerin üzerinde olabileceğini hissetti. Sesi, boğazındaki düğüme rağmen sağlam geliyordu. "Kocamın odasını arıyorum, Cem Kaya az önce başka bir kadınla geldi." Resepsiyonist tereddüt etti, rahatsız etti. Ancak cevap vermeden önce Elif devam etti. "Dinle, ben onun karısıyım. Karışıklığa neden olmak için burada değilim, sadece onunla konuşmam gerekiyor." Belki de bakışlarındaki yoğunluk ya da sesindeki aciliyetti ama resepsiyonist yol verdi. Birkaç dakika sonra, oda anahtarı elinde, Elif asansöre tırmandı ve geçen her katın sonsuzluk olduğunu hissetti. Yatak odası kapısı açıldığında, gördüğü şey zemini ayaklarının altında kayboldu. Yatakta oturan yüzlerce, kırmızı dres kadının yanında. Rahat görünüyorlardı, etrafındaki dünya yokmuş gibi konuşuyorlardı. Yüz. Elif'in sesi keskin bir bıçak gibi sessizliği kesti. Her ikisi de döndü şaşırdı. Kadın gözlerini genişletti. Gözle görülür bir şekilde rahatsız ederken Cem hızla yükseldi. Bildiği kaosu kontrol etmeye çalıştı. "Elif, burada ne yapıyorsun?" diye sordu. Düşük ama endişeli bir sesle. "Bu soruyu sormalıyım." Trafiğe adım atmadan karşı çıktı, sağcı dolu gözleri ona sabitlendi. "Nasıl cesaret edersiniz? Yaptığımız her şey, inandığımız her şey yalan mıydı?" Biri yaklaşmaya çalıştı. Ama Elif onu önleyerek elini kaldırdı. "Cesaret etmeyin. Buraya ucuz mazeretler duymak için gelmedim. Her şeyi bitirdiğini söylemeye geldim."
Güvenimize ihanet etmeyi seçtiğinizde, hayatımın bir parçası olma hakkını kaybettiniz. O zamana kadar sessiz olan kadın bir şey mırıldandı. Ama Elif onu soğuk bir bakışla kesti. Konuşma. Sen benim için kimse değilsin. Elif'in haysiyeti onu o anda hala ayakta tutan tek şeydi. Son kez yüz yüze döndü. Ses öfke ve üzüntü arasında titriyordu. Seni günün sonuna kadar evimden istiyorum. Ve beni aramaya çalışma yolunu seçtin. Şimdi sonuçları kabul edin. Elif geriye bakmadan odadan ayrıldı. Boş koridorda nihayet gözyaşlarının özgürce koşmasına izin verdi. Parçalandı ama gücünü koruması gerektiğini biliyordu. Gece uzun olurdu ama bu karşılaşacağınız birçok savaşın sadece ilkiydi. Otelden ayrıldıktan sonra Elif bir transtaymış gibi arabaya girdi. Direksiyon simidini tutarken parmakları sallanıyor ve nefesi soğukkanlılığı korumak için yürüttüğü iç savaşı gösterdi. Gözyaşları sessizce damlıyordu. Gerçeküstü bir ihanetin zonklama ağrısı eşlik etti. İstanbul şehri, acılarına kayıtsız olan, etrafında hala canlıydı. Elif, bilinmeyen gibi görünen sokaklardan geçti, bir kurs aradı. Eve gitmek istemedim, bu çok uzun süredir güvenliği temsil eden bir yer. Ama şimdi yalan anıları ile doldurulacaktı. Neredeyse içgüdüsel olarak, Türkiye'nin içinde birkaç saat uzaklıkta bulunan ailesinin çiftliğine gitmeye karar verdi. Büyük babasından miras alınan mülk, her zaman barış bulduğu bir yerdi. O anda biraz rahatlık sunabilecek tek yerdi. Çiftliğe giden yol, ayın gümüş ışığı ile aydınlatılan dağlar ve geniş tarlalarla çevriliydi. Oradaki sessizlik farklı, neredeyse misafirperverdi. Ancak Elif göğsündeki ağrı havayı ağır görünüyordu. Mülk kapısını geçerken ana evin ışığını fark etti. Çiftlik yöneticisi Sebastian verandada idi. Her zaman bir çalışandan daha fazlası olmuştu. O sadık bir arkadaştı. Her hikayeyi bilen biriydi. Ailenin her acı ve sevinci. Elif arabasının geldiğini görünce, onu almak için ahşap merdivenleri koştu. "Elif, ne oldu?" diye sordu, durumunu görmek için endişe duydu. Elif arabadan indi. Ancak bacakları herhangi bir açıklama yapmadan önce yol verdi. Sebastian onu desteklemek için koştu. Dikkatlice tuttu. "Buradayım, içeri girelim," dedi. Onu eve yönlendirirken sakin ve koruyucu bir sesle. Sebastian onu bir şömine tarafından ısıtılan rustik oda kanepesine yerleşti. Bir bardak su almaya gitti ve geri döndükten sonra yanına oturdu. Elif sessizdi. Yangında dans eden alevlere bakıyordu. Sanki o parıltıda cevaplar arıyormuş gibi.
Bana ihanet etti Sebastian, nihayet düşük bir sesle açıkladı. Ancak duygularla dolu, yüz, sahip olduğumuz her şeyi yok etti. Sebastian bir an sessiz kaldı, sözlerini emdi. Kalbi her zaman bu kadar yaralı olan kadını görmek için sıktı. "Üzgünüm Elif," diye cevapladı samimiyetle. "Bunu hak etmiyorsun." Elif havalandırırken saatler geçti. Arabada yüzlerce gördüğü andan otel çatışmasına kadar her şeyi anlattı. Sebastian, onu kesintiye uğratmadan yakından dinledi. Çok ihtiyaç duyduğu hoş bir varlığı sundu. Sonunda konuşmayı bitirdiğinde, Elif, sanki dünyadaki tüm ağırlık omuzlarındaymış gibi derinlemesine iç çekti. "Şimdi ne yapacağımı bilmiyorum. Tüm hayatım onun yanındaydı, nasıl hareket edilir diye sordu neredeyse kendine. Sebastian ona baktı, gözleri hassasiyetle dolu. Her seferinde bir adım. Düşündüğünüzden daha güçlüsün Ef. Ve burada, çiftlikte bir eviniz var, İhtiyacınız olan zaman olabilir. Elif biraz gülümsedi. Sesinde onu her zaman güvende hissettiren bir şey vardı. O gece ilk kez, kalbini doldurmaya biraz sakin başladı. Duvardaki saat saatleri işaretlerken, Elif geleceğe cesaretle karşılaşacağına karar verdi. Cem'in ihaneti derin bir yara açmıştı ama orada, çiftlikte kendini yeniden inşa edecek alana sahip olacağını biliyordu. Çiftlikteki şafak, kuşların sesini ve ıslak dünyanın taze kokusunu getirdi. Ancak Elif için, gün sanki güneş içinde hissettiği boşluğu aydınlatmaktan çok uzaktı. Çocukluk, hediyelik eşyalarıyla süslenmiş bir odada uyandı. Duvarlardaki eski resimler, büyükannesinin bir el işi ve zamanı, neredeyse hipnotik olarak işaretleyen ahşap saat. Bir an için hissetti o çevrenin yıllıklığı. Ancak ezici bir dalga gibi, Cem'in ihanetinin anısı geri döndü ve kaçınmaya çalıştığı acıyı geri getirdi. Elif, merdivenleri yavaşça yavaşlattı, hala bir gün önce kıyafetleri giydi. Mutfağa girdiğinde Sebastian'ın kahvaltı hazırladığını buldu. Rahattı, dirseklerde katlanmış bir keten gömlek giymişti. O yere seninmiş gibi bakanların aşinalıklarıyla hareket ediyordu. "Günaydın, Elif. Biraz uyudun mu diye sordu, ona bakmak için döndü. Gülümsemeye çalıştı. Ancak boğazındaki düğüm, sevinçle ilgili herhangi bir gösteriyi imkansız hale getirdi. "Çok fazla değil," diye itiraf etti. Sesi alçak, neredeyse bir fısıltı. Görünüşe göre acı nefes almama izin vermiyor. Sebastian yaptıklarından ayrıldı ve onun için bir sandalye çekti. Oturmak.
Senin için bir çay hazırlayacağım. Sesi sağlam ama nazikti, sanki onu tüm kötülüklerden korumak istiyormuş gibi. Suyu kaynatırken Elif onu izledi. Hareket etme biçiminde rahatlatıcı bir şey vardı. Sanki her jest, ben buradayım, yalnız değilsin diyor. Karanlıkta küçük bir rahatlık kıvılcımı getirdi. Sebastian, teşekkür ederim, diye mırıldandı uzun bir sessizlikten sonra. Kupasını onun önüne koydu ve masaya oturdu ve kollarını harcanan ahşabın üzerinden geçti. Bana teşekkür etmek zorunda değilsin Elif. Sadece burada olduğumu bilmenizi istiyorum. Ne için ihtiyacın olan her şey. Sözleri basitti ama derinden çalan duygusal bir ağırlık taşıdılar. Kupasını titreyen ellerle tuttu, çayın sıcaklığını sessiz bir kucaklama gibi hissetti. Benimle bile nasıl bu kadar kibar olabilirsin, yok edildi, diye sordu. Sanki içinde gördüğü nezaketi anlamaya çalışıyormuş gibi fincandan tırmanan buhara bakarak. Sebastian cevap vermeden önce derin bir nefes aldı. Çünkü gerçekte kim olduğunu görüyorum, Elif. Her zaman gördüm. Dünya onu devirmeye çalışsa bile, her şeyin üstesinden gelme yeteneğine sahip güçlü, cömert bir kadın. Bu sözler onu farklı bir şey hissettirdi. Acı ve çekicilik karışımı, acı. Çünkü Cem ve ihanetin anısı hala perili, büyüleyici. Çünkü Sebastian'da gözlerinde ve ses tonunda Elif'in kalbini farklı bir şekilde vuran bir şey vardı. Sebastian zamana ihtiyacı olduğunu biliyordu, bu yüzden ısrar etmedi. Sadece orada kaldı, fırtınada güvenli bir sığınak gibi. Daha sonra, çiftlikte yürürken Elif o yerin güzelliğini yeniden keşfetmeye başladı. Yeşil tarlalar, serbest çalışan atlar ve vahşi çiçeklerin kokusu çocukluk anıları ve onlarla birlikte bir umut ucu getirdi. Sürüş sırasında Sebastian ona yeni doğmuş bir tay gösterdi. Hala ince pençelerde kendini dengelemeye çalışıyor. "Dün doğdu," dedi gülümseyerek. "Seninle tanışmak istediğini düşündüm." Elif tayın yanına çömeldi. Başını hafifçe okşadı. "Çok kırılgan ama hayat dolu," dedi sesi neredeyse bir fısıltı. Sebastian yanında durdu. "Tıpkı senin gibi, Elif. Şimdi kırılgan hissediyor olabilir ama üzerinde çok fazla hayat var. Sadece kendine zaman vermelisin." Bu kelimeler Elif kalbinde yankılandı. İlk kez belki de içinde kırılan şeyi yeniden inşa etme şansı olduğunu hissetti. Güneş giymeye başlarken gökyüzünü turuncu ve pembe tonlarıyla boyadılar. Elif ve Sebastian eve döndü. Girdiklerinde üzüntünün ortasında bile orada yeni bir şey doğduğunu fark etti. Tamamen anlamadığı bir şey ama kalan boşluğu ihanetle doldurmaya başlamıştı.
Günler çiftliği yavaşça geçirdi. Her biri küçük barış anları ve diğerleri Elif'e acı çekti. Kırsal kesimde yaşamın sadeliğine sığınmıştı. Ancak kalbi hala ihanet ağırlığını taşıdı. Sebastian hala onun yanındaydı. Her zaman mevcuttu ama alanı istila etmeden çok fazla ihtiyacı vardı. Elif için her nezaket jesti ve her rahatlık kelimesinin bir temel gibi olduğunu ve güvenini yeniden inşa etmesine yardımcı olduğunu biliyordu. Yine de içindeki bir şey, yıllarca tuttuğu duyguları ortaya çıkarmak için daha fazlasını söylemeyi özlemişti. Bir öğleden sonra Elif, evin tavan arasında saklanan bazı eski kutuları organize etmeye karar verdi. Nesneler arasında büyük babasına ait bir fotoğraf albümü buldu. Sayfalarını yavaşça attı, çocukluğunu, çiftliğe yapılan ziyaretleri ve oradayken hissettiği neşeyi hatırladı. Belirli bir fotoğraf dikkatini çekti. O ve Sebastian, hala çocuklar, büyük bir ağacın gölgesinde oturuyorlar. İki çocuğun masum gülümsemesi başka bir hayata, ihanetten önceki bir hayata, hayal kırıklığına ve acıya ait gibi görünüyordu. Elif gözyaşlarının gözlerinde biriktiğini hissetti. "O günü hatırlıyor musun?" diye sordu Sebastian'ı ahırda bulduğunda resmi tutarak. Görüntüye baktı ve gülümsedi. Gözleri bir nostalji ve sevgi karışımı ile parladı. "Nasıl unutabilirim, yapabileceğimiz konusunda ısrar ettin, çok uzun olduğunu söylememe rağmen o ağaca gitmek. Ve sonunda en düşük dalda sıkıştınız" dedi. Elif de güldü, uzun zamandır yapmamış bir şey. "Gerçekte olduğundan daha cesur olduğunu düşündüm," dedi hala gülümseyerek. "Her zaman cesurdun, Elif. Korkmuş olsa bile her zaman her şeyle yüzleşti. Sana hayran olduğum şey bu." Gülümsemesi yavaşça kayboldu ve yerini ciddi bir ifade aldı. Ve şimdi, sanki her şeyi kaybetmiş gibi hissediyorum. Sanki solmuşum gibi, diye itiraf etti, sesi duygu ile yüklendi. Sebastian ne yaptığını durdurdu ve ona yaklaştı. "Elif, yaşadığın şey acı vericiydi, biliyorum. Ama size değer vermeyen birini kaybetmek, kendini kaybetmek anlamına gelmez. Aslında, gerçekte kim olduğunuzu bulmak için bir fırsat." Sözleri Elif'te derin bir noktaya ulaştı. İlk kez, belki de Sebastian'ın söylediklerinde bir gerçek olduğunu hissetti. Ama aynı zamanda birine güvenme fikri tekrar korkutucu görünüyordu. O gecenin ilerleyen saatlerinde karanlık gökyüzü yıldızlarla serpilirken Elif çocukluk ağacına yalnız yürüdü. Taze esinti yüzünü okşadı ve ufka bakarak yaprakların gölgesinin altına oturdu.
Sebastian kısa bir süre sonra bir battaniye taşıyarak ortaya çıktı. Belki de şirket istediğini düşündüm, dedi yanında otururken. Elif hemen cevap vermedi. Ancak birkaç dakika sonra yumuşak bir şekilde dedi. Şimdi insanlara inanmak benim için zor. Cem yaptıktan sonra asla güvenemeyeceğimi hissediyorum. Sebastian ona samimi ve sakin ifadesine baktı. Güven aynı anda kurtardığınız bir şey değil, Elif. Bu ağaç gibi. Büyümesi zaman alır. Ancak köklendiğinde herhangi bir fırtınaya katlanmak için yeterince güçlüdür. Sözleri etnik kalbe derinden dokundu. Haftalarda ilk kez acı çeken bir şey hissetti. Umut, gece ilerlerken ikisi orada kaldı, geçmiş hakkında konuştu, anıları paylaştı ve yavaş yavaş yeni bir şeyler inşa etti. Hassas bir şey ama vaatlerle dolu. O anda Elif, tüm acılara rağmen çiftliğin sadece bir sığınma yeri değil, yeniden doğuş olduğunu fark etti. Çiftlikteki şafak turuncu ve altın tonlarla boyanmış bir gökyüzü getirdi. Sanki doğa, tüm güzelliğinde yeni bir başlangıcı duyurmak istiyordu. Elif o gün farklı bir duygu ile uyandı. Uzun zamandır hissetmediğim bir hafiflik. Sebastian'ın kahvaltı hazırladığını bulduğu mutfağa gitti. Onu görürken gülümsedi. Ama biraz gergin görünüyordu. Bir fincan çayda dikkatsizce karıştı. "İyi uyudun mu?" diye sordu. Gerginliğini gizlemeye çalıştı. "Evet, beklediğimden daha iyi," diye yanıtladı Elif, gülümsemeyi geri döndürdü. Kahveden sonra Sebastian onu mülkün içinden geçmeye davet etti. Akılda bir şey var gibi görünüyordu. Ama Elif sormadı, anın tadını çıkarmayı tercih etti. Yanında yürürken, ağaçlar ve çok fazla anı taşıyan tarlalar arasında, sonsuza dek kaybettiğini düşündüğü bir barış hissi getirdi. Sebastian, onu özel bir yere götürdü. Eski bir ahşap masanın tarladan toplanan çiçeklerle dekore edildiği bir temizleme. Masada, güneş ışığında parıldayan küçük bir kutu dinleniyordu. "Bu nedir?" diye sordu Elif, sürpriz ve meraklı. Sebastian yaklaştı. Gözleri onun üzerine sabitlendi. Elif, çiftliğe döndüğünüzde olanların tüm acılarını ve ağırlığını getirdi. Ama aynı zamanda bir daha asla göremeyeceğimi düşündüğüm bir şey getirdim. Her zaman hayran olduğum güçlü, cesur ve hayat. Kalbinin hızlandığını hissetti ama hiçbir şey söylemedi. Yıllarca bekledim, duygularımı korudum. Bunu asla söyleme şansım olmayacağını düşünüyorum. Ama şimdi bilmeden başka bir gün geçirmek istemediğimi biliyorum. Seni seviyorum Elif. Her zaman sevdim. Sebastian küçük kutuyu açtı ve bir çift ittifak ortaya çıkardı.
Bu ittifaklar büyükanne ve büyük babalarına aitti. Onları çatı katında sakladım ve benim için ne kadar önemli olduğunuzu gösterecek daha önemli bir jest olmadığını düşündüm. Elif, gözyaşlarının yüzüne koştuğunu hissetti. İhanet, korku ve şüphenin acısı o anda ortadan kaybolmuş gibi görünüyordu. Yerini Sebastian'ın sözlerinden gelen rahatlatıcı bir ısı aldı. Bunu beklemiyordum. Başladı, titreyen bir ses. Ama şimdi görüyorum ki tüm bu zamanlar benim yanımda olduğun için. Her zaman bana inanıyorum. Her zaman beni destekliyor. Ve bugün ilk kez tekrar güvenebileceğimi hissediyorum. Duygusal bir gülümsemeyle Elif, Sebastian'ın elini tutarak antlaşmayı kabul etti. Aynı gün çiftlik küçük ama önemli bir evliliğe tanık oldu. Hikayelerinin başladığı büyük ağacın gölgesinde Elif ve Sebastian sevgi ve sadakat yeminlerini değiştirdiler. Büyük bir izleyici yoktu. Sadece rüzgarın sesi ve yıldızların parlaklığı gökyüzünde ortaya çıktılar. Elif sadece yeni bir aşk değil, aynı zamanda baştan başlayacak güç buldu. Hayatın her zaman sürprizler getirdiğini fark etti. Biraz acı verici ama bazıları o kadar güzel ki tüm gözyaşları değer. Çiftlik verimli toprakları ve misafirperver manzaraları ile yenilenmenin sembolü haline geldi. Ve orada, Türkiye'nin kalbinde, Elif ve Sebastian yeni bir yolculuğa başladılar, gerçek aşkın en zor koşullarda bile gelişebileceğini kanıtladı. Ve sen, ihanet hakkında ne düşünüyorsun? Size veya tanıdığınız biri oldu mu? Yorumlarda bırakın çünkü hikayelerinizi yorumlarda görmeyi seviyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olun ve tüm hikayelerimizi almak için zili tıklayın. Bir dahaki sefere kadar.